A B D Enerji Enformasyon İdaresi, küresel petrol stoklarındaki düşüşü gerekçe göstererek bu yıla ilişkin petrol fiyatı tahminini yukarı yönlü revize etti. Türkiye İstatistik Kurumu, bugün ilk defa yayımlanan Ocak ayına ilişkin hizmet üretim endeksi verilerini açıkladı. Buna göre endeks, Ocak'ta geçen yılın aynı ayına göre yüzde sıfır virgül altı arttı. Fitch Ratings'in kıdemli direktörü ve Türkiye analisti Erich Arispe Morales, Türkiye'deki otoritelerin ilk hedefi enflasyonu düşürmek, dedi. Türkiye İstatistik Kurumu, Şubat ayına ilişkin konut satış istatistiklerini açıkladı. Türkiye genelinde konut satış sayısı Şubat'ta geçen yılın aynı ayına göre yüzde on yedi virgül üç artarak doksan üç bin dokuz yüz ikiye yükseldi. Ticaret Bakanlığı, ekmek fiyatlarının belirlenmesinde olduğu gibi simit fiyatlarının tespitinde de görüş verecek. Küresel piyasalarda A B D Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine ne zaman başlayacağına ilişkin belirsizliklerin devam etmesiyle karışık bir seyir izlenirken, bugün gözler A B D'de üretici fiyat endeksi verilerine çevrildi. Enerji şirketi B P ve Abu Dhabi Ulusal Petrol Şirketi'nin, İsrailli enerji şirketi NewMed'in hisselerinin yüzde ellisini satın almak üzere yaptıkları iki milyar dolarlık teklifi bölgedeki belirsizlik nedeniyle askıya aldığı bildirildi. Uluslararası Para Fonu İcra Direktörleri Kurulu, fonun bir sonraki başkanının seçilmesine yönelik sürecin başlatıldığını ve sürecin Nisan sonuna kadar tamamlanmasının planlandığını bildirdi. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings, küresel ekonomiye ilişkin büyüme beklentisini bu yıl için sıfır virgül üç puan artırarak yüzde iki virgül dörte yükseltti. Türkiye genelinde tavuk eti üretimi, Ocak'ta geçen yılın aynı ayına göre yüzde altı artarak iki yüz üç bin altmış dört tona, tavuk yumurtası üretimi de yüzde altı virgül üç yükselişle bir milyar sekiz yüz otuz yedi milyon altı yüz kırk sekiz bine çıktı.